Peki Galatasaray tarafına geçersek, Yamaç, Galatasaray biliyorsun hafta içi Frankfurt'ta e, deplasmanda fecaat bir skor aldı. <laughs> beş bir bitti.
Ama söyledim, söyledim. Genellikle biliyorsun belli e, internette böyle yani dijital medyada yayın yapan bazı böyle videolar çıktı. Eintracht Frankfurt'un çok küçümsendiğini, özellikle Ekitike ve Omar Marmoush gittikten sonra aslında geçen yılki takım olmadığını vesaire anlatan belli böyle diyaloglar gördük. Hani Eintracht Frankfurt geldi, oh be ikinci torbadan ne iyi kura çektik falan gibi böyle görüntüler vardı. Onların aslında ne kadar gerçekçi olmadığını üç aşağı beş yukarı ben tahmin ediyordum da benim tahmin ettiğimin de daha ötesine giden bir maç oldu. Onda nedenlerini konuşuruz birazdan ama.
Ben şöyle gireceğim aslında konuya. Şimdi Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ıyla Okan Hoca'nın Galatasaray'ını kıyasladığımız zaman burada kadro kalitesi ya da işte Avrupa'da oynayıp oynamamaktan bahsetmiyorum. Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ında e, Sergen Hoca'nın yapmadığı transferler de olduğu için ve takımın zaten belli bir süredir gelen kötü gidişatının üzerine Sergen Hoca geldiği için evet belki mağlubiyet Sergen Hoca'ya yazabilir ama tamamını yazmayabilirim. Bu tarafta ama Okan Hoca'nın Galatasaray'ına baktığımızda bilinçli ve bir e, sistem dahilinde yapılan transferlerin sonucunda ben üçlü oynayacağım diye Singo'yu alıp sonra Davinson'u sol stopere atıp dörtlü oynaması e, bence mağlubiyetin tamamen Okan Hoca'ya yazmasına sebep oluyor.
Katılırım.
Bu başlangıç noktası. Buradan sonra senden dinleyelim.
Mağlubiyeti Okan Hoca'ya yazar mı konusunu tartışabiliriz ama oynanan oyun ve skoru tamamen Okan Hoca'ya yazabiliriz. Tamamen. Ee, Okan Hoca ile öncelikle şunu söyleyeyim bu arada. Ee, yani ligde ne kadar geldiği günden bu yana ambargo koymuş olsa da lige, e, Avrupa başarısı ve Avrupa performansı genel anlamda onun e, en büyük kanayan yarası. İşte Young Boys ma- e, elenmesi, A Z Alkmaar, Sparta Prag gibi böyle e, geçen sene Avrupa Ligi'nde çok düşük profil takımlara e, puan kaybeden Dinamo Kiev gibi, Rigas gibi takımlara puan kaybetmeleri.
Rigas.
Galatasaray biraz daha aslında bu seneki transfer yapısında artık biz Avrupa'da da, da bir şeyler yapalım üzerineydi. E, ama bu hafta gördüğümüz görüntü aslında onun birazcık zıttı olduğunu e, önümüze çıkardı. Onu söyleyeyim. Okan Buruk'la alakalı da şunu söyleyeyim. Yani çok maç kaybetmiyor Galatasaray'da doğal olarak ama hakikaten maç kaybettiğinde maç sonu röportajları en kötü antrenör kim dersek sanırım Okan Buruk. Yani ben maç sonu Okan Buruk'u dinlediğimde bir e, Nagelsmann'ın Leroy Sané hakkında söylediklerini dinledik. Yani bu takım Leroy Sané'yi koruma ve yaşatma derneği değil. Yani onu hoş tutma üzerine kurulu bir yapı da değil burada. Çok büyük dönem farklı çarklar var. Bir o. İki, e, topla oynama yüzdesinde biz çok başarılıydık, çok yüksektik dedi. Topla oynamanın aslında bir başarı olmadığını ama maçı kaybetmenin nedeni olan ana faktörü olduğunu anlaması lazım.